Gazeteciye. O isim Said Sefa. Şu anda da telefon attığımızda. Merhabalar Said Sefa.
Merhabalar, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Haberdar e, internet sitesinin genel yayın yönetmeni. Doğru söylüyorum herhalde.
Evet, doğrudur.
E, size bir yıl önce mi açıldı siz Fuat Avni'siniz diye bir dava?
Ee, dava bir yıl önce açıldı. Yalnız öncesinde şöyle bir şey oldu. Yaklaşık sekiz dokuz ay olabilir. sekiz dokuz ay önce şöyle bir şey hesaptan paylaşmış Fuat Avni hesabından. Yani kendisi paylaşarak e, farklı dosyaların e, saraya geldiğini, o dosyalarda farklı isimlerin Fuat Avni olduğu e, iddiasıyla e, operasyon yapılacaklarını e, falan yazdığı bir şey var. E, bir tweet e, mesaj var.
Mesaj.
O tweetlerden birinde de e, benim adım geçiyor. Yani işte gelen dosyalardan bir tanesinde Haberdar nokta com'un genel yayın yönetmeni Said Sefa, yeni günün Fuat Avni'si ilan edildi, yakında operasyon olacak gibi bir e, tweet atmıştı. Yaklaşık sekiz ya da dokuz ay önce olmalı.
Hı hı.
E, ben de zaten sonraki, yani gece saat iki ya da üç gibiydi rastladığımda ben o tweet'i o saatlerde atmıştı. Öbür gün de sabah sabah saatlerinde bununla ilgili de bir şey yazmıştım, bir makale yazmıştım köşemden.
Hı hı.
Ee, biraz komik, biraz saçma, biraz dramatik gelmişti zaten bana. Ee, eşim aramıştı aynı gün Fuat Avni olduğunu bizden de mi saklıyorsun diye. E, tabii ben şunu fark etmiştim e, o yazılmadan önce evin önünde, ofisimde ve de e, normal şehirler arası yolculuğa gittiğimde birileri tarafından takip edildiğimi e, fark etmiştim. Onlar beni e, takip ederlerken fark ettirerek takip etmişlerdi zaten. Özel olarak ben fark etmemiştim.
Hı.
E, İstanbul'da gördüğünüz birini evinizin önünde, aynı zamanda bir başka semtte, bir A V M'de, sonra bir başka şehirde gördüğünüzde takip edildiğinizi anlıyorsunuz.
Hı hı.
Bir süre böyle bir yoğun bir baskı oldu. Sonra vazgeçtiler diye düşündüm hani bu iddialarından. Saçma sapan bir iddia zaten. Ee, biz haberdar olarak işte yeni yatırımlar, yeni yazarlar, yeni isimler, biraz daha e, habercilik adına ne yapabilirizin tartışmalarıyla biraz daha meşgul olup zamanımızı öyle geçmeye ettik. E, biraz biraz bilinirliğimiz falan arttı bu süreçte. E, işte site olarak daha iyi yatırımlar yaparız gibi e, düşündük. E, çok e, zannımca gelişmelere muhalif olan isimlerle anlaşmış olduk yazar kadromuzda.
Evet.
Yazar kadromuzda şuna çok Ahmet Altan, Pelin Batu, Eser Hoca, Eser Karakaş, Sedat e, Laçiner, e, şimdi Fehim Işık e, gibi isimler.
Ahmet Altan gibi, Pelin Batu gibi, Eser Karakaş gibi. Evet.
Kenan Bey var, Kenan Çamurcu var, yine Orhan Aydın var. Aslında her ideolojiden e, ortak değerleri demokrasi olan, ortak değerleri biraz liberalizm olan o anlamda isimlerle görüşmüş, e, görüştük. Hep de benim öyle bir idealim vardı. Haber dilimde de onu sağlamaya çalışıyordum. Etkin bir şey yapalım kendimizce. Hani Sadece gerçekleri verelim. Muhalefet olmak için muhalefet yapılmaz. İyi bir şey yapılırsa kim iyi bir şey yaparsa onu da vereceğiz. Öyle bir iddiadaydım ben hep.
Öyle yola çıktınız. Hı hı.
Öyle yola çıktık. En sonunda Yavuz Bey, Yavuz Baydar'ı transfer ettik zaten.
Hı hı.
E, aynı zamanda bizim yayın danışma kurulumuzda Yavuz Bey, Ahmet Altan Beyler. E, sonra tabii e, böyle bir şey olunca bir anda iki üç gündür bir karalama kampanyası başladı sosyal medyada. E, ismini vermeyeceğim, önemli değil. E, birkaç kişi hakkımda bazı şeyler e, paylaşmaya başladı. Ben anladım olayın nereye varacağını. E, oradan e, sadece şey değil, e, Haberdar'ın e, para kaynağının İran olduğu, benim İran ajanı olduğum imasında bulunuldu. Bu iddiada Kenan Çamurcu'nun bizde yazıyor olması üzerine bina edildi.
Hı hı.
Oysa ki e, Kenan Çamurcu Beyefendi de beni e, affetsin. Ben Kenan Çamurcu Bey'e yazı karşılığında telif ödeyen biriyim. Fakat benim yoğun miktarda Kenan Bey vasıtasıyla birilerinden para aldığım iddiasıyla İran ajanı olduğum falan e, yazıldı.
Hı hı.
Sonra da e, ya bu, bu minvalde sorular soruldu kendilerince sosyal medyadan ve bir anda yayıldı bu o gece.
Hı hı.
E, aynı kişiler e, Fuat Avni'nin de e, İran ajanı olduğunu ve İran tarafından aslında açılmış bir hesap olduğu iddiasında bulundular. E, on ay önce Fuat Avni, e, Said Sefa Fuat Avni diye ilan edilmiş diyor. E, aradan on ay geçiyor, e, birileri çıkıp e, Fuat Avni İran ajanıdır deyip sonra Said Sefa İran ajanı mıdır diye aynı kişiler yayıyor. Anlıyorsunuz ki sizi tekrar aynı dosyaya bağlayacaklar. E, ben de akşam gece bunları okuduktan sonra iddialarına bir iki e, cevap vereceğim ama baktım cevap verecek gibi değil. Biraz tiye aldım açıkçası.
Hı hı.
Çünkü Ruhani'nin danışmanlarının ofisime geldiği, beni ziyaret ettiği gibi çok abu, abuk sabuk şeyler de vardı iddialar içerisinde. Çok bir şey de söyleyemedim. <clears throat> Özetle e, buradan tekrar Fuat Avni dosyasına gidileceğini kendim de yazdım.
Evet. Evet.
Sonraki sabah uyandığımda şöyle bir şeyle karşılaştım. Sosyal medyada bu işi tetikleyen kişinin hemen Twitter hesabının altına e, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, bir o dönem, yani bir yıl önce avukatlığını yapan, şu anda da milletvekilliği yapan bir e, zatın e, evet bu iddialarınız doğrudur. E, Sayın Cumhurbaşkanı da e, Fuat Avni olduğu iddiasıyla Said Sefa'ya dava açmıştır. İşte belgesi diye. E, belge dediği şey dilekçe.
Hı hı.
Yani bir yıl önce e, Fuat Avni Said Sefa'dır diye Sayın Cumhurbaşkanı'nın avukatı, Cumhurbaşkanı'nın isteği doğrultusunda e, müşteki olarak Sayın Cumhurbaşkanı var. O dönemin e, başbakanı.
Hı hı.
Gerçi bir yıl önce Cumhurbaşkanıydı e, galiba.
Evet, bir yıl önce Cumhurbaşkanı.
E, dava açmışlar e, bana. E, bilgim yok. Dava açıldığından e, herhangi bir bilgim yok.
Size bir tebligat gelmedi yani.
Elime ulaş. Hayır hayır, bir tebligat yok. Herhangi bir şey yok.
Sonra, sonra sordunuz mu?
Fakat e, aha şey söyleyeyim ben. E, onu atladım. E, on ay önce Fuat Avni bunu yazar, yazdıktan sonra biz avukatımla beraber gidip Çağlayan Adliyesi'ne, İstanbul Adliyesi'nde ya da İstanbul'da böyle hakkımızda bir dava var mı? Bir dilekçe var mı dedik.
Diye sormuşsunuz.
Yok dediler. Evet.
Hı hı.
E, yok dediler. Onu da zaten avukatım da duruyor.
Ama varmış.
Varmış ama. <laughs> Böyle bir şeyler.
Varmış. Şimdi gittiniz mi tekrar? Var mı böyle bir şey diye ne yaptınız diye.
E, şimdi avukatım da Ankara'dan açılmış. Avukatım salı günü Ankara'ya gidecek. Hakkımda bu karalama kampanyasını başlatanlarla ilgili dava açıyorum. Ve o avukat beyle de, avukata da, yani şey, belgeyi, dilekçeyi yayınlayan avukata da dava açacağız.
Evet.
E, bu şekilde gidiyor. E, şu andaki durum bu.
Yani anladım.
Garip bir durum yani.
Fuat Avni değilim diyorsunuz yani. İşin özünde anladığım bu benim.
<laughs> Üç aydır.
<laughs> Bir, bir, bir soru daha sorabilir miyim?
<laughs> Yani,
Haberdar e, internet sitesi kimin?
buyurun. Ee, benim, bizzat benim, sahibi de benim, e, genel yayın yönetmeni de benim.
Sizin. Sahibi de sizsiniz.
Evet.
Yani zengin bir insan mısınız? Çünkü e, böyle bir yazar kadrosu geniş.
Kendi, kendi e,
Sanıyorum bir telif ödemesi de yapıyorsunuz internet dünyasında pek rastlanılmayan.
e, evet, yani te, şöyle söyleyeyim.
Birileri mi destekliyor sizi? İran demeyeceğim yani, yanlış anlamayın da.
<laughs> Hayır, şeydir.
<laughs> Cemaat mi destekliyor?
E, e, yok, kendi çapımda, e, evet, kendi çapımda bir zenginliğim var.
Daha açık sorayım.
E, geçmişim, evveliyatım, babam zaten e, A K P teşkilatında, A K P'de, partide etkili yetkili insanlardan e, biriydi. Çevrem de öyle. Bir, bir, birçok milletvekili akrabamız, geniş ailemizden dolayı e, A K P'de milletvekili olan akrabalarımız falan var. Hmm, işte Urfa, biz aslen Urfalıyız. Gerçi orada da niye Urfalı olduğunu iddia ediyorsun, sen Malazgirtlisin diye de yazmışlar. Kişisel bütün bilgilerime ulaşmışlar. Geniş ailemiz bizim biraz Ahlat merkezli Malazgirt'ten başlıyor. Kısaca böyle bir aile, aile çevresi A K P'lidir.
Yani aileden gelen bir
Siyasal İslamcı bir gelenekten gelmedirler ve hala da öyledirler. Üzerimde de yoğun bir aile baskısı var, neden bunu yapıyorsun diye. E, gerek ailemden gerek de benim kendim zaten e, e, evet, yani zengin e, tabirini kullanmayacağım ama e, kendi kaynaklarımla ayakta durabilecek ve sitemi de idare edebilecek bir kaynağım çok şükür, maddi gelirim var.
anladım. Herhangi bir yere dayanmıyorsunuz.
E, e, o, <laughs> herhangi bir yerden dayanıyor olsaydık herhalde böyle bir şey olmazdı, daha farklı bir şey olurdu.
Herhangi bir yerden destek alarak yapmıyorsunuz bunu. İran, İran, <laughs> İran. Pekala.
Dişimizle tırnağımız, ya Yavuz Bey şuna üzülüyorum ben.
Evet.
Gerçekten ama üzülüyorum. Dişimizle tırnağımızla bir yere getirmeye çalıştığımız bir şeyin illaki bir yere dayandırılması ve bizim emeklerimizin şey olması çok rahatsız ediyor.
Çok zor bir alan tabii yani dijit tabii dijitalde böyle bir şey yapmak, böyle e, hem saygın bir site oluşturmaya çalışmak, hem önemli isimlerle çalışmak, hem onlara bir telif ödeyebilmek, hem hayatta kalabilmek zor olduğu için e, insanlar herhalde acaba bir destek mi var, bir şey mi oluyor, ne oluyor, nereden geliyor gibi soruyorlar.
E, evet. Aynen, aynen. E, e,
Ben de o onlara e, tercüman olarak size doğrudan sorayım istedim. Yani
çok doğru yaptınız. Bir ilave yapayım burada e, ama bu, bunu samimi olarak söylüyorum.
buyurun.
Bütün zaten şu an belki e, şu an dinlemiyorlarsa bile dinleyeceklerdir yazarlarımız. Yazarlarımıza verdiğimiz telif ücretleri komik ücretler Yavuz Bey. Ahmet Altan Beyefendi dahil olmak üzere.
Hı hı.
Hiçbiri e, şey olarak e, telif ücretinden dolayı bu siteyi tercih etmiş değil. E, ben Ahmet e, kırmızı çizgimiz yok bizim.
İstediklerini yazabilecekleri için anladığım kadarıyla.
Birincisi bu. Önceliğimiz öncelikle bu. Ahmet Altan Bey de diğer e, beyefendiler de diğer yazarlarımız da çok değerli insanlar ve bunları ikna edebil.
Hı hı.
Mesela sonra basit bir örnek vereyim size. Ahmet Bey'i ikna etmem benim dört ayımı aldı. İki defa evine gittim.
Evet, başarılı bir şey yapmışlar. Evet, evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
Ve söyledim yani abi ben size para falan vermeyeceğim. Telif ücretimi öyle çok para falan veremem ben. Durum belli. Kazanabilen sitenin kazanabildiği bir durum yok.
Hı hı.
Ama gelin buyurun habercilik yapın, istediğinizi yazın. Kırmızı çizgimiz yok bizim. Yazdığınız zaman ben asla yazınıza hiçbir şekilde hiç kimsenin yazısına müdahale etmiyorum. Ve bütün yazarlarım, e, yazarlarımızın hepsi böyle ve e, çoğuyla da yazarlık teklifinde bulunduğum zaman tanışmışımdır.
Böyle yani organize edebildiniz.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ve samimiyetle, ısrarla, inatla üzerine giderek oluşturduğum bir şey, bir habercilik. E, sanırım şu dönemde de biraz e, farklı menfezler ve mecralar artık e, kapandığından dolayı ya da geri çekildiğinden dolayı da biraz ismini duyurdu, öyle diyeyim yani.
Daha fazla dikkat çekiyor. Evet, e, yolunuz açık olsun diyelim.
Evet, dikkat çekici oldu.
Ne diyelim?
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah başarılı olursunuz sonuçta Said Sefa. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. İyi yayınlar.